Avrupa'nın kanunlarını Osmanlıca'ya çevirip bize getiriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz dememişler. Şeyhler dememiş. Tarikatlar dememiş. O zaman ne yapıyorsunuz diye alimler dememiş. Medreseler dememiş. Askeriye dememiş. Zaten demez. Çünkü onlar Jön Türklerin elinde. Sebateist. Bu yeni değil. Bakın değişmiyor. iki yüz yıldır değişmiyor. iki yüz yıldır o lağım deresi, o lağım ırmağı akıyor ve yutuyor Müslümanları. Korkarım elli yıl sonra daha da bizi din üzerine daha kötü günler bekliyor. Korkarım öyle. Bu topraklarda, bu topraklarda, söylerken öyle söylüyoruz ya, ecdadın kanla, imanla yoğurduğu bu topraklarda, fuhuşun, kumarın, içkinin, zulmün hukuk dairesinde olacağını kim inanırdı? Kimse inanmazdı. Değişmiyor canım kardeşlerim.